Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda kadının en yüksek makamını, en yüksek mevkisini İslam'la bulduğunu arz etmek istiyorum. İslam'ın kadına verdiği değer ve ona tanıdığı denklik hakkı sadece analığı yönüyle değildir. İslam'da kadın aynen erkek gibi toplumun bir parçası olarak kabul edilir. Birçok noktada onun da görüşü alınır ve kendisiyle istişare edilir. Bunun pratikte en güzel örneğini yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da görürüz. O ki vahiy ile müeyyet Nebiler Sultanıdır. Önüne gelen bütün problemlerin çözümü doğrudan doğruya Arş-ı Azam'dan halledilmiş ve çözemediği hiçbir problem, halledemediği hiçbir mesele kalmamış. Bernard Shaw, yığın yığın müşküllerin üst üste çözüm beklediği günümüzde bir kahve içme rahatlığı, kolaylığı içinde müşkülleri çözen Hz. Muhammed'e ne kadar muhtaç bulunuyoruz derken ne kadar haklıdır. Evet, üst üste yığılmış müşküller, problemler çözüm bekliyor. Yağdan kıl çeker gibi müşkülleri çözüveren o Fahri Kainat Efendimiz mübarek nazarıyla bir kere bakıverse, yani şahsi manevinin teşekkülüyle o büyük mana ve ruhtan istimdad edenler arzı didar ediverse, insanlığın içinde bulunduğu bütün müşküller adeta kendi kendine çözülüverecek ve yollar gidip düzlüğe erecektir. İşte Fahri Kainat Efendimiz budur. Bununla beraber o çok defa hanımlarıyla oturur, bir arkadaş gibi onlarla bazı meseleleri müzakeresini yapardı. Vahiy ile müeyyed olan o zatın sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir şeye ihtiyacı yoktu ama ümmetine bir şey öğretmek istiyordu. Kadın o güne kadar olduğundan çok farklı bir yere oturtulacaktı ve işte o bu önemli vazifeyi bilfiil temsil ediyor ve gösteriyordu. Hudeybiye Antlaşması Müslümanlara çok ağır gelmişti. Öyle ki herkes öldüren bir gerginlik içine girmişti. Bu arada Allah Resulü kendisiyle umreye gelenlere kurbanlarını kesmelerini ve ihramdan çıkmalarını emretmişti. Ancak sahabe acaba verilen kararda bir değişiklik olur mu diye meseleyi biraz ağırdan alıyordu. Allah Resulü emrini bir kere daha tekrarladı. Ancak sahabedeki o ümitli bekleyiş tavrı değişmedi. Aslında bu ağırdan alma Allah Resulüne karşı asla bir muhalefet değildi. Sadece başka bir alternatifin olup olmadığını öğrenmekti. Zira Kabe'yi tavaf etmek üzere yola çıkmışlardı ve bu mülahaza ile Hudeybiye Antlaşması'ndaki şartlarda bir değişiklik beklentisi içinde bulunuyorlardı. İki cihan serveri sahabedeki bu durumu sezince hemen çadırına girdi ve hanımı Ümmü Seleme validemizle istişarede bulundu. Bu ufku geniş kadın istişarenin hakkını vermek için fikrini beyan etti. Çünkü o da biliyordu ki Allah Resulü onun diyeceklerine muhtaç değildi. Ne ki Allah Resulü böyle bir istişareyle bize toplumsal bir ders veriyordu. Validemiz Allah Resulüne şu mealde sözler söyledi. Ya Resulallah, emrini bir daha tekrar etme. Belki muhalefet eder ve mahvolurlar fakat sen kendi kurbanlarını kes ve onlara bir şey demeden ihramdan çık. Onlar verdiğin emrin kesinliğini anlayınca ister istemez sana itaat edeceklerdir. Allah Resulü de zaten böyle düşünüyordu. Hemen bıçağını eline aldı ve çadırından çıkarak kendine ait kurbanları kesmeye başladı. O daha birkaç kurban kesmişti ki sahabe de kendi kurbanlarını kesmeye koyuldu.
Çünkü artık verilen karardan dönüş olmadığını anlamışlardı. Şimdi acaba hangimiz kadınlara bu denli değer veriyoruz? Bir aile reisi olarak kaç kişi aile hayatında hanımlarıyla istişareye yer vermektedir? İslam'ın kadın esir ettiğini söyleyen bütün şom ağızların kulakları çınlasın. Acaba o zatın asırlar evvel yapıp ortaya koyduğu bu harika icraatın aradan bu kadar zaman geçmiş olmasına rağmen onda birini yapabiliyorlar mı? Değerli dostlarım, kadın haklarını müdafaa edenlerin düşüncelerinde bile kadın hala ikinci dereceden bir varlık olmaktan kurtulmuş değildir. Oysa biz kadına bir vahidin yarısı nazarıyla bakıyoruz. O öyle bir bütünün parçasıdır ki diğer parçanın işe yaraması için onun mevcudiyeti şarttır. Öyle ki bu parçalardan her biri diğerinin gerçek değerini bulması bakımından önemli bir esastır. El verir ki Allah'ın Celle Celaluhu vaz ettiği ölçülere riayet edilsin ve denge için yaratılan bir şey dengenin aleyhinde istismar edilmesin. Ayrıca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hareketleriyle kadınlara karşı lütufkar davrandığı gibi sözleriyle de hep bu şekilde davranmayı teşvik etmiştir. O sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyururlar. Müminlerin iman bakımından en kusursuzu ahlakı en güzel olanıdır. Ahlakı en güzel olanınız da kadınlarınıza en güzel davrananınızdır. Evet, ahlak ile insan öyle ulaşılmaz zirveleri tutar, öyle insan semalara yükselir ki hiçbir ibadetle o makamları elde etmek mümkün değildir. Görülüyor ki kadınlık onun nurlu beyanlarıyla kendi şeref ve haysiyetini garanti altına almış, o güne kadar ayaklar altında çiğnenen, hor ve hakir bir varlık olarak görülen o dünya ve ukba saltanatını elde etmiştir. Allah Celle Celaluhu muciz beyan fermanında kadın erkek tefrik etmeden kasem olsun ki insanı ahseni takvim mazhar yarattık demektedir. Gördüğünüz, göreceğiniz alemlerde insan gibisine şahit olamayacaksınız. Zira Allah Celle Celaluhu bütün kevni mekanları bir kitap gibi insanda dürmüş ve fihristeleştirmiştir. Evet, alemler onda pinhan yani gizli, cihanlar onda dürülmüştür. O kendini küçük bir varlık zanneder, halbuki bilse onda bütün alemler gizlidir. Bu hakikat en güzel şekilde Hazreti Ali radıyallahu anh şu sözleriyle ifade eder. Sen kendini küçük bir cirim zannediyorsun, halbuki bütün kevni mekan, bütün alemler sende matvidir. Aslında insan kainatın bir fihristidir. Ona doğru bakabilen biri onda kainatı okuyabilir. Buna mukabil topyekün kainatı gezen birisi ondaki mekni ve matvi yani gizlenmiş ve dürülmüş manaları göremeyecek ve insandaki esrar ve hakikate tam muttali olamayacaktır. İşte Allah Celle Celaluhu buna yemin ediyor ve insan ahseni takvime mazhar olarak yarattık diyor. İnsan topyekün kainatın bir takvimidir. Ailelerimize karşı düzgün davranmayı, Allah'ın emir ve yasaklarına hakiki manada uymayı, Kur'an'ı ve sünneti içselleştirerek hareket etmeyi, iyi insan olmayı, erdemli insan olmayı bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.